Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Discord parti modundaki o soru işaretleri var ya başarımlarda. Onları nasıl açacağınızı hem anlatıp hem de tek tek göstereceğiz. Arkadaşlar benim Discord hesabıma parti modu gelmedi. Niye gelmedi onu bilmiyorum. Ama Görkem'in hesabına geldi. Eğer bunun gelmesini falan biliyorsanız alttaki yoruma yazın. Ben ve benim gibileri yardımcı olmuş olalım. Şimdi arkadaşlar başarımlara girdiğimiz zaman Görkem gir. Orada böyle bir sürü şeyler var. Bunları nasıl yapacağız? Şimdi arkadaşlar başarımların renkleri var. İşte mor var, mavi var, yeşil var, turuncu var, pembesi var. Şimdi biz pembeden başlayalım. 88 combo yazdığımız zaman şey oluyor. Adını sen söyleyin. Zamanda yolculuk başarımını alıyoruz. Hesabı yine açtık sizlere detay anlatmak için. Görkem bir harfe basılı tutarak, bir harfe basılı tutarak.
88 combo.
Yani örneğin aynen 88 tane combo olacak. Bir başarım alacağız. Basılı tutacaksın dedim. Bak orada elini çektin. Bas ya. Lan verdi. Niye elini çektin? <laughs> Tamam.
Sen sakin.
En iyisi olacağım. 898 combo. Bas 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 bas. Ben de bir çay içeyim. Ah. Bir saate biter herhalde bu. Sağ. Dırırın. Şimdi arkadaşlar diğeri de klondakinin telefonu. 555 combo yapacağız. Dırırın. Ve 90'ler pop kombosu var. 99 tane combo yapmamız lazım. Bunların hepsini bir harfe basılı tutarak yapıyoruz. Bak altını çiziyorum. Pembişler hep bir harfe basılı tutarak olacak. Ve bir tuşta iki kuş. 430. Bir tuştaymış lan, bir taştaymış pardon. <laughs> A0 Türkçe.
Dur kaç taneydi unuttum.
430.
Tamam. At.
Sakin ol.
Pembe bitti arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi turuncu görevimiz. Ücretsiz ödülü almak için sayfaya 100. insan olarak giriş yap. Yani örneğin mesela o başarımlar var ya hani, oraya 100. giren insan olacaksınız. O çok zor. Onu ritmi yakalamak çok zor. Yani mesela oraya belki saniyede Discord oğlum kaç olur lan Görkem? Saniyede kaç kişi basar oraya?
Ya 1000 2000 rahat basar.
Var da yani, çünkü tüm Discord'u düşünürsek yani o biraz zor. Yani oraya durmadan basın. Belki şansınıza tutar. Yani en zor görev bu. Onu söyleyeyim. Elite Hacker görevi var. 1337 combo yapman lazım Görkem. Tek tuşa basarak.
Yandık.
Basılı tutacaksın işte.
Dur bir sigara yakalım da o yapsın kendi kendine.
Lan ben de bir sigara yakıyorum. Sen ne sigara yakıyorsun lan? Hocam kötü örnek bu ya.
Ya hocam çoluk çocuk izlemez.
<laughs> Ben de bir sigara alayım. Hop. Tamamdır. Görkem, bu sefer de kaydırmalı bulmaca görevimiz var. 2048 combo yapman lazım. Tek harfle.
Bu Discord ağır küfür istiyor.
Ya başarım oğlum, yapmazsan yapma, Allah Allah.
Lan!
Pardon.
Ya uğraştığımız şeylere bak.
Ya dur dur dur. Arkadaşlar hatta sizlere ufak bir info vereyim. Hani ücretsiz ödül vardı ya, 100. insan olarak girmeniz lazım. Makro Recorder botu var. YouTube kanalında videosu var. Ona girin. Onu ayarlayın böyle başarımlara durmadan girsin çıksın girsin çıksın. Gece boyu bırakırsanız herhalde şansınız varsa büyük ihtimalle alırsınız diye düşünüyorum. Bence mantıklı Görkem. Yine bak yine. Ha, 3000 IQ.
Şey yapalım. 1000 tane kişi bulalım aynı anda girelim sese. Yok lan 1000 değil 100 tane.
Yani 1000 tane yapak aynen değil mi? O sesle ben kafayı yiyeyim.
100 tane 100 tane.
Hı.
Aynı anda herkes tıklayacak başarımlara kime gelirse.
Hakikaten lan. 2048 yap. Çok mantıklı bu arada. 49 yaptım.
Görkem nitro mu yok kardeşim? Görkem. Görkem. <laughs> Arkadaşlar o görevi nitro olmadan yapamıyorsunuz. Nitro aboneliği şart.
Söveceğim.
Şart bu arada. Hani nitroculara özel bir başarım o. Görkem 113 var. Animasyon hayranı.
Animecilere özel görev.
Animasyon diyorum, animeci diyorum. Şimdi karakter oluşturma ekranı var. Kullanıcı ayarlarından parti moduna girip konfeti var ya.
<laughs> Neyi?
Konfeti. Hocam ben peldeyim. <laughs> Miktarla boyutunu değiştireceksin.
17 santim hocam.
Sıfır. Bu şey açık mı? Görevi var. Kullanıcı ayarlarından parti modunu etkinleştir. Onu aldın mı sen? Aldın değil mi? Bunu aldın sen. İlk başta almıştın. Beni mi aradın? Birinden bahset.
Sunucuda kimse yok, çok yalnız.
Hayda. Ya beni niye çağırıyorsun sen? Koskoca sunucumuz var. Bahsetmedim kardeşim. Hop başarıyı aldın. Belaya hazır ol. Combo çarpanını x2 yap. O ne lan? İki kere üst üste mesaj gönder. Hop aldım. Kullanıcı ayarları, parti modu, ekran sallantısı etkinleştir. Daha sonra ekran sallantısı yoğunluk A A A A A A en sona çek. <laughs>
Tam bu bende vardı galiba.
Aldın mı? Daha fazla. Hani? Almış mısın lan? Almamışsın.
Nasıl? E al full dedik.
Erişebilirliğe gir. Orada azaltılmış hareketleri aktifleştir. Tamam şimdi yap.
Geldi ya.
Geldi mi? Ha tamam.
Hı hı.
Discord bildirim sesi. Bir kullanıcı tarafından bahsedildi. Gel buraya kardeşim gel. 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 Gel bak.
Hocam combo çarpanını 4x yap. 4 kere mesaj gönder. Tak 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 tak. Discord al onu da. Hem de çift beraber. Tamamdır. Bir kapat bir aç. Kullanıcı ayarlarında parti modunu etkinleştir. Kapalı duruma getir. Şimdi kapat. Şimdi kapat.
Ne?
Kapalı durum. Bir kapat bir.
Bir kapat bir aç var ya zaten.
Almışsın, tamam. Aç.
Şimdi 5x combo yapacağız. 7x yapacağız.
Parti modunu aç. İlk başta. Hı. 7 kere mesaj gönder. 5 kere mesaj gönder. Mutlu yıllar 5 kardeş. Şimdi 5'i gönder. Uşak'a mı? Ne? Uşak'a mı taşınmış? O ne lan? O nasıl isim lan?
Ne?
64 combo gönder. Bir harfe basılarak 64 kere tut. 64 dedim gidiyorsun ama.
<laughs> Alışkanlık düşük olunca olmuyor.
<laughs> Tırırın. Arkadaşlar gir başarımlara. İki tane kaldı. Hangisi kaldı? İki tane kaldı yapılmayan.
Bunu boş ver.
Birincisi ilk 100'e girmek. Yani 100. gireceksiniz başarımlara. Dediğim gibi onu makro recorder'la yapabilirsiniz. Diğeri de nitro'da olanlar yapabiliyor. 2048 combo yapacak. Yani 2048 defa aynı harfi basması lazım. Basıp tutması lazım. Arkadaşlar başarımlar bu kadardı. Bunu da yine Görkem buldu. Dediğim gibi altta Görkem'in attığı YouTube kanalı var. Görkem YouTube'a başlayacakmış. Böyle oyun videoları falan atacakmış. Kanala gelip bir destek amaçlı abone olabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Kendinize dikkat edin. Umarım sizlere ufak bir olsa da bir bilgi katabilmişizdir. Kendinize çok dikkat edin. Görkem'cim var mı bir diyeceğin?
Yok, görüşürüz.
Mete abicim senin var mı bir diyeceğin?
YouTube kanalımızı takip etmeyi unutmayın lütfen.
<laughs> Eyvallah eyvallah. Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bol şans dilerim.